Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye soralım. Bugün karşınızda yeni bir ilk bakış videosuyla karşıyım sizlere. Öncelikle oyunun yapımcı firmasıyla yakından uzaktan alakam yok. Çünkü oyunu satın almak durumunda kaldım. E, oyunu tanıtabilmek için diyelim. Yani e, bunun aslında şöyle söyleyeyim size. Oyunun yapımcı firmasından erişim talebinde bulundum. Şu an için pek ses çıkmadı ama ses çıkarsa e, oyunu satın aldığımı şey yapıp iade edip kendi ürün anahtarımı kullanacağım. İnşallah öyle olur. Ne diyeyim yani, e, verdiğim paraya değer hesabı. Neyse, kısaca oyunumuza hoş geldiniz. E, Simulakros isimli bir oyunumuz var. Oyunun türü özellikle roguelike. Bunu buradan bahsetmiş olalım. E, hatta bu yakın zamanlarda yaptığım ilk bakış e, bölümü vardı. Deadlink'i bilir misiniz? İzlediyseniz şayet biliyorsunuzdur. Deadlink'e e, ilk oynadığım zaman ben bunu oynadım. E, aldığım andan beridir. üç beş bir eğitim bölümü vardı. Onu geçtim. Hatta burada bir tane Lady'yi gördünüz. Ee, kısaca e, Deadlink'e benzetmiştim oyunu. Hazırsanız videomuza hoş geldiniz. Şöyle bir koşuyu başlatalım. Sharpshooter var. E, keskin nişancı. Barrage var. E, yaylım ateşçisi Lady. O Lady ya. Bir de Rupture var. E, soyup soğana çeviren gibi bir şey. Böyle deri soyan anlamı var. Rupture o anlamlara denk göre herhalde. Yanlış olmasın. Bu kitliymiş. Neden kitli bilmiyorum. Ee, ayda Lady de kilitliymiş. Aa, üzüldüm. Ben Lady kontrol edecektim. Kısaca şöyle bir bakalım arkadaşlar. Sharpshooter yani keskin nişancımız var. Silahları bir yüklü atış, bir de lazer tüfeği var, elindeki kullandığı silahtır. Yeteneklerine gelecek olursak güdümlü atışlar, bir de zamanı yavaşlatma isimli iki tane yeteneği bulunuyor. Hatta şuradan yeteneklerine de bakabilirsiniz isterseniz. Şöyle göstermiş olayım. Nereden kapatacağım bunu? E S C mi? Ha. Nöral bağlantılar diye bir şey var. Bu oyunu eğitim kısmını bitirdikten sonra alacağınız yetenek ağaçları. Reveal dedi, açığa çıkarttım. Asimilasyon diye bir şey var. iki exabyte karşılığında ne diyor? Ha, e, öldürme combo sayacı mevcut olduğu e, mevcut sayıdayken e, can tazelersin diyor. Ne, neyse bilmiyorum. Öyle bir yetenek açtım. Hazırsanız koşumuza başlayalım. Bildiğiniz Deadlink ya. Direkt. Anda geldik. Hemen sistemi yeniliyor. Hadi sistem.
They can't stop us.
Heh. Bir an dondu zannettim de korktum.
Biraz sinematikleri geç devreye giriyor ne hikmetse. Evet, oyunumuza hoş geldiniz. Simulakros başlasın. Kamerayı ben biraz e, değiştireceğim konumunu, hemen geliyorum. Evet, geldim. Biraz aşağı aldım çünkü e, cam barını kapatıyormuş. Haydi başlayalım. Kısaca oyun roguelike yani. Ama biraz kasıyor, ne hikmetse bilmiyorum. İlk oynadığım zaman da bu kadar kasmıyordu. İsterseniz şöyle hızlı bir ayar yapıp geleyim. Biraz ayarları kısacağım çünkü. Hemen geliyorum. Evet, geldim. Hazırsanız devam. Ki gene kasıyor. Biraz optimizasyon sıkıntısı var anlaşılan. İlk oynadığımda bu kadar yoktu da. Şöyle vura vura gidiyoruz. Bildiğin standart bir roguelike oyun işte. Hatta sağ tıka basarsanız bir e, mouse'unuzda yüklü atış yapabilirsiniz. Onu da şimdi göstereyim. Önümüze yaratık gelirse ki gelmedi. Ya da şöyle düz gösterivereyim. Sağ tıka basılı tutuyorsunuz, silahı yüklüyorsunuz. Ondan sonra B U diye sıkıyorsunuz. Esprimiz bu. E, F tuşunda bombanız var. Q tuşunda güdümlü atışınız var. Onu da birazdan göstereyim. Bir de E tuşunda zamanı yavaşlatıyoruz. Ne hikmetse biraz kasıyor ama ya. Ben gene ayarlara elleyip geliyorum hemen. Değiştirelim şunları. Evet, biraz aydınlık, işte ışıklandırma ayarıdır, yansımadır, R T X teknolojisinin getirdiği boktan özellikleri biraz kısmam lazımdı. Gerekti yani. Onları da kıstık geldik. Şu an rahat çalışıyor. Ama biraz e, grafikleri ellemek durumunda kaldım. Kusura bakmayın. İlk oynadığım zaman bu kadar e, sorun etmiyordu da herhalde video çekmeye başlayınca e, biraz F P S çöküşleri oldu ne yazık ki. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir daha videoyu durdurayım ne olur ne olmaz diye. Bu ne? Bu top ne işe yarıyordu? Ha, can veriyor bu, tamam. Ee, bir de C tuşuyla tekme atıyorsunuz. Onu söylemeyi unuttum. Bunlar patlayıcı fıçı zaten. Ki bizim bir yerden gitmemizi istiyor. Neresi orası? Aha, bura. Şuraya sıkacaksınız. Anda geldiler. Hemen bir bombamızı fırlatalım. Normalde ki o L D'yi kullanabileydim iyiydi. Ben o L D'yi istiyordum. Çünkü L D. Ya L D o. Ama keskin nişancıyla da böyle hebele hebele uzaktan uzaktan sıkabiliyormuş. Hatta Q yeteneğini göstereyim. Şöyle tak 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 güdümlü atış yapabildiğiniz o özelliği gördünüz az önce. Bir de şey yapayım. İsterseniz zamanı yavaşlatayım. Şöyle göstermiş olalım. Nasıl bir şey olduğunu. Şöyle patara kütara patara kütara sıka sıka gidiyoruz. Ki F P S'i gördüğünüz biraz daha artışa geçti. D P S pardon. E, mouse tıklaması şeyi sanırım. F P S'i D P S'te mi yazmış? Ne hikmetse onu da bilmiyorum. Neyse. Devam ki. Ve güçlü atışı gördünüz az önce. Şunu T. Ee, tamam start.
Aa, combo sayacını on yap diyor. Bir çeşit meydan okuma. Cyberspace. Ha, anladım. Evet, geldik, devam ediyoruz. Şöyle hop, kilitleyelim, ateş edelim. Kısaca combo sayacını on yapmamızı istiyor. Nasıl olacaksa bilmiyorum. Bakalım. Şöyle F ile bir bomba fırlatayım diyecektim. Bomba sayacımız, bomba sayacımız neyse, bombamız yokmuş. Şöyle iki, üç, dört, ee, sana tekme beş. Şöyle yeteneğimizi kullanalım. altı. Yaparsak eğer bir çeşit meydan okuma olacağı, olacağı için e, özellik kazanacağız. dokuz. Ama çok abandınız bana, yeter. Biraz da ben vurayım size. Tamam, on. Bitti. Aa, öldüm lan. Can kalmadı anasını satayım. Reload chance, chance geldi. Zar atma zımbırtısı geldi diyor da. Ne olacak o? Ee, out of time. Ee, zaman durdurmasını yüzünü şey yapıyor diyor. Ee, atış oranını arttırıyor ya da yenile arttırıyor. Şunu seç. Ne oldu lan, öldüm mü? Ana, ölmüşüm. Arkadan hain pislik robot adam geldi. Neyse, tekrar deneyelim diyelim. Ana, ben bunu beklemiyordum. Arkamdan bir vurdu. Tahmin etmiyordum. Üzdü. Yapacak bir şey yok. Hadi bir tur daha. En azından oyunu tanıdınız yani, kısaca, kısa olsa bile. Özünde bir çeşit roguelike oyun. Özellikle Deadlink'in e, üçüncü kişi bakış açısıyla oynanan hali diye desem yeridir. Siz mi vurdunuz lan bana az önce? Allah Allah. Yüksek ihtimal az önce bana bunlar vurdu. Başka nasıl öleceğim zaten bilmiyorum ki. Ölsenize lan. Bak, yüklü atışı bom. Sen ne yapıyorsun orada? Bak bak bak. Buraya buraya bir şeyler yapıyor. Şuraya sıktım. Sıkamadım. Sıktım. Ha, lazer açıyormuş. Aman. Boş yere canım gitti gene. Hayret bir şey. Hadi gidelim bakalım. Oyuna alışması biraz e, kolay ama kontrolleri biraz küçük hissettiriyor. Yapacak bir şey yok. Şunları bir topla. Tecrübe puanı. Bu, o bomba gelmiş. Güzel. Bombayı kullanırız. Seviye atladıkça ortada, yani arayüzümüzün tam e, alt kısmında bir e, şey var, özellikler var. O da karakterinizin seviye atlamasıyla alakalı açılan özellikler. Onu da söylemiş olayım. Ki onun için de yaratık kesmeniz gerekiyor. Robot mobot. Onu da söylememe gerek yok herhalde. Sonuçta roguelike yani. Sen, sana nereden sıkacağım? Ha, şuradan. Gel bakayım gel.
Arkamdan mı vuruyor gene biri? Nasıl biliyorum ama. Bekle dur. Takla da açabiliriz tabii ki. Keşke o Lady'yi vereydin, iyiydi bana ya. Hain oyun. Oyun adam, pislik adam. Hain adam. O bu büyük adammış. Şöyle bir zamanı yavaşlat. Hop şuna bir tekme çak. Hatta şuna bir ya, hızlı güçlü vuruş atalım. Boom. Al sana. Ama sen çok vuruyorsun ha. Olur mu? Absürt bir hasarım var ha. Neyse hadi devam. Yenile şu şarjörü derken. Ben bariyere bastım iyi mi? E Allah'ım durduk yere canım gidiyor, şey oluyor. Saçma sapan tuşlara basıyorum, hadi hayırlısı. Ee, şunu ver. Can, e, canımı arttırdı ama atış oranımı düşürdü. Yapacak bir şey yok. En azından canım arttı. Aa, seviye atladım. Hemen e, cana verdim bir turda. Bu da ayrı bir seviye yani. Sadece istatistik arttırıyorsunuz orada. Onu da söylemiş olayım. Galiba D P S dediği delay per second, yani e, saniye başına ge- olan gecikmeyi e, ifade ediyor. Emin değilim ama öyle olması lazım. Yani anlık lag mak giriyor ya, onu e, sayıyor herhalde. Sayaç gibi işte. Ne demek isterseniz adına. Ne yapıyorsunuz lan? Tak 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 tak. Beğendin mi tak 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 mı? Evet. Tam tahmin ettiğim gibi. Kasma girince o devreye giriyor. Aynen doğru bilmişim. Şöyle taklamızı açalım. Q'muzu açalım. Tak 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 indirelim. Bir canavar öldürdükçe de can çalıyorsunuz zaten gördüğünüz üzere. Sen ne yapıyorsun arkadaş ya? Allah Allah. Sen de öl. Buradan buraya mı gidiyorum? Aşağı düşüyor muyum? Hayır düşmüyorum. Gördüğünüz üzere gene artıyor altmışlarda falan işte. Maksimum kaç tane bomba taşıyabiliyoruz onu da bilmiyorum. Al bakayım bomba. Ya oğlum bomba al dedim, ne yapıyorsun? Öleceğim gene. Neyse ölürsek de artık yapacak bir şey yok. Olduğu kadar olmadığı kadar diyelim. Aa, meydan okuma. Bu sefer on dört yapacağız combo sayıcımızı. Hadi bakalım. Niye zaman durdu? Ha. Hemen bombaları sallayalım. Şöyle taradım. Şöyle küçüklerle derken öldüm. Neyse. Özünde oyunu anladığınızı düşünün. Başka espri, e, espriye gerek yok. Hatta ö, bir canım kalmış. Nasıl ölmedim ben de bilmiyorum. Allah Allah. Tam bitiriyordum, bir canım kalmış. Öldürsenize beni. Nasıl öldüreceğiniz? Evet, nasıl öleceğim ben bu bir, bir canla şimdi? Şuraya mı sıkacağım?
Onu ha şuradan lazere kafa atayım. Jos. Tamam.
Don't stress. We can try again whenever you're ready.
Stres yapma diyor. <laughs> Hay Allah'ım ya. Evet. Ana menüyü alayım sizi şöyle.
Let's hack into another one.
Ki e, bu unlock bu ne? Ha, renkler. Chroma açıyormuş. Yeni koşuda peki sen ne zaman açıyorsun Lady? Lady açılmıyor. Allah Allah, ilginç. Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. E, Simulakros isimli oyunu tanıtmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka ilk bakış videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.